Tıp fakültesini konuşmaya başlayalım mı hocam?
Ya buyurun.
Tıp fakültesi gerçekten Samsun, şu an yeni valimiz Zülkif Dağlı'yla da görüşmemde Samsun'un sağlık turizmi açısından bir şeyler yapmak istiyorum demişti bana.
Evet. Doğru. Evet.
Zaten bir potansiyel var. Özellikle özel hastaneler şu anda büyük bir hasta çekiyor.
Hani niye bakın Samsun'un şöyle bir özelliği var. Ee, şimdi Samsun içinde yaşarken belki çok farkında değiliz.
Hı hı.
Ama Samsun özellikle Atakum bağlamında ele aldığınız zaman e, insanlar için çok ciddi bir cazibe merkezi. Çünkü Atakum sahil yolu ve Atakum sahili Samsun'a ciddi bir sınıf atlattı. Bunu kabul etmemiz gerekiyor.
Evet.
Ve bu sınıf atlatılma şehri cazip bir hale getirdi. Yani şu anda İzmir'den, İstanbul'dan, Ankara'dan, Bursa'dan, diğer şehirlerden insanlar çok rahat bir şekilde Samsun'a gelip yaşamak, yaşamayı tercih ediyorlar. Yani böyle bir özelliği oldu.
Karadeniz'in en hızlı nüfus artışına sahip ilçesi hocam.
Evet ama bu özelliğinden dolayı oldu.
Evet.
Bu, bunun altını çizelim. Şimdi öteki taraftan Samsun sağlık noktasında Sinop Samsun'a gelir. Her ne kadar Amasya'da Tıp Fakültesi kurulsa da Amasya'daki hastalar Samsun'a gelir. Ordu'da Tıp Fakültesi var ama Ordu'daki hastalar da Samsun'a gelir.
Evet.
Tokat'taki önemli hastalar da Samsun'a gelir. Hatta Çorum'dan Samsun'a gelir. Dolayısıyla Samsun aslında hani geçmiş dönemde nasıl insanlar sağlık sorunları olduğunda Ankara'ya, Hacettepe'ye gidiyorlarsa, Ankara'ya gidiyorlarsa Karadeniz, yani Samsun'un etrafındaki Hinterland'daki illerdeki hasta potansiyeli Samsun'a gelmekte. Zaten Samsun'dan daha fazla hasta Samsun dışından gelmektedir.
Evet.
Dolayısıyla biz bunu da gördük. Yani bunu ortaya çıkınca zaten biz e, tıp fakültesi noktasına e, evrilmeye başladık. Yeni bir tıp fakültesi açmanın gerekliliğini e, ortaya çıkınca buna girişimde bulunduk. Yoksa şöyle algılıyor bazı insanlar. E, bugün birkaç yerden böyle bir tepki geldi. İşte e, siz niye tıp fakültesi açtınız? Zaten Samsun'da on dokuz Mayıs Tıp Fakültesi var. Tabii ki on dokuz Mayıs var. on dokuz Mayıs Üniversitesi bizim göz bebeğimizdir ve bu şehrin en önemli e, dinamiklerinden bir tanesidir. Bunu kimse inkar edemez.
Evet.
Ama on dokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin yetersiz olduğu alanlar da ortaya çıkabiliyor. Kaldı ki bu potansiyeli daha da geliştirebiliriz. Zaten biz iki üniversite olarak bunu birlikte başaracağız. İşbirliği içerisinde bunu yapacağız. Biz asla e, birbirimize rakip değiliz. Ve e, bu rakip olma, rekabet işini de ben kabul etmiyorum. Çünkü rekabette rakip olmada bir taraf diğerini ezme üzerine kuruludur.
Evet.
Biz iki tarafın da kalkınması ve gelişmesi üzerine e, fikir yürütüyoruz ve yürüteceğiz. Dolayısıyla burada dedim ya konuşmanın başında araştırma hastane, eğitim araştırma hastanesi var. Bu eğitim araştırma hastanesi şu anda Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne bağlı Eğitim Araştırma Hastanesi ve bu üniversitenin merkezi İstanbul'da. Dolayısıyla uzaktan kumandayla e, burayı çok daha nitelikli bir hale getirme şansınız yok.
Bir takım kadro sorunları var. Buradaki iyi hocaların Samsun'dan başka üniversitelere gitme durumu söz konusu olabiliyor. İşte biz hem bu iyi hocaları burada tutma hem de daha kaliteli hocaları, eksik olan alanlardaki hocaları da tamamlamak suretiyle hizmet tarafı Sağlık Bakanlığı'ndan, eğitim tarafı Samsun Üniversitesi'nden olmak üzere buranın sağlık sistemini geliştirmeyi hedefliyoruz. Ve aynı zamanda on dokuz Mayıs Üniversitesi'yle birlikte bu işi yaparak iki üniversitenin de daha fazla gelişmesine katkı sağlamak istiyoruz. Bakın Samsun Üniversitesi'nde ikinci, Samsun'da ikinci Tıp Fakültesi'nin kurulması Samsun'un bir sağlık üssü yapacağı gibi e, şehrin ekonomisini de canlandıracaktır. O hastalar buraya geldiğinde bunlar buranın ekonomisine e, katkı sağlayacaktır. Ve bir şey daha unutuyoruz. E, Samsun e, medikal sektörde son derece önemli bir yere sahip. Dolayısıyla bu medikal sektörün de geliştirilebilmesi için e, şehrin de aynı zamanda bir sağlık üssü e, olması gerekiyor.
Evet.
Biz bu ikisini dikkate alarak e, böyle bir girişimde bulunduk. Sağ olsunlar şehirdeki tüm yöneticiler, başta bütün milletvekillerimiz olmak üzere, Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere buna çok ciddi destek verdiler. Bunu Cumhurbaşkanımıza götürdüler. YÖK Başkanımızla gidip konuştular ve Cumhurbaşkanımızın da teveccühüyle on beş gün önce resmi gazetede yayınlanarak Samsun Üniversitesi'ne bağlı Tıp Fakültesi kuruldu ve çok kısa bir zaman içerisinde ben bunun çok ciddi anlamda gelişeceğini düşünüyorum. Çünkü bir başka gelişme daha var biliyorsunuz Samsun'da. Şehir hastanesi kurulacak.
Evet.
Yani <clears throat> bunun da bugünlerde bildiğim kadarıyla ihale süreci devam ediyor. Çok yakın bir süreçte ihaleye çıkacak ve dokuz yüz yataklı yüksek e, güvenlikli bir e, şehir hastanesi inşa edilecek ve e, bunun üzerinden e, muhtemelen devam edeceğiz daha sonra ve bu şehre gerçekten çok ciddi katkı sağlayacağını düşünüyorum ben.
Nerede olacak? Fakülte şehir hastanesi ile birlikte mi? Hem
Ya şöyle, şu anda araştırma hastanesine planımız o.
Hı hı.
Şu anda Sağlık Bakanlığı'yla yazışmalarımız devam ediyor. Tabii şehir hastanesi yapıldığında e, bildiğim kadarıyla, e, bunu yanlış söylemeyeyim çünkü, e, araştırma hastanesi şehir hastanesine taşınacak zaten.
Hı hı hı. Hı. Ha, o oraya gidince o bina size kalacak.
Yani dolayısıyla oraya gittiği zaman e, afilyasyon da oraya kaymış olacak ve bu şekilde şehir hastanesi üzerinden e, e, hizmet vermeye devam edecek.